Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve videoma ayrıca. Bugün sizlerle birlikte Pragmatic'in şöyle iki yüz liralık Speed Türkçe masalarında şu sesi birazcık kısalım. Ananın amı neyse. Şöyle yapalım hocam. Şöyle dört yüz lira ortaya, kırk lira da yanlara attık arkadaşlar. Şu sesimizi de kısalım. üç bin iki yüz küsur liralık bir bakiye ile karşınıza geldim. Umarım kasamızı eforsuz bir şekilde katlayabiliriz. Tamam. Sinek papazla başlattın. Ne vereceğim? Blackjack mi? on üç. on üçe kaldık. Mecburen kaldık on üçe. Bu aralar şansım çok pek yaver gitmiyor. Ee, bir duyurum var arkadaşlar. Biliyorsunuz önümüz Ramazan. Ramazan ayında ben diyorum ki yani düşünüyorum ki on dört yirmi dört müsün? Ee, neyse bildirimimizi yapalım. yirmi ikide patlattı. Güzel kazançla başladık. Ee, diyorum ki yani düşünüyorum ki arkadaşlar böyle sahura kadar falan böyle sohbetli muhabbetli çekilişli falan bir yayın şekilleri diye düşünüyorum. Ee, katılırsanız çok mutlu edersiniz beni. Biliyorsunuz ki ayrıca şu duyuru da yapmam lazım. Kanalımız yeni. Yani yeni açtım kanalı. Yeniyim buralarda. Ee, videomu izliyorsanız eğer ilk defa like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmında belirtin yani ne tarz içerikler istiyorsunuz ya da oyun tarzım hakkında falan. Gelin sohbet muhabbet yapabiliriz. Oynadığım sitenin güncel linkini ve bu masanın yani bu masanın şeyini bırakacağım yorumlar kısmında, sabit yorumda var. Oradan göz atarsanız iyi olur, güzel olur diyerekten duyurularımızı yaparaktan devam ediyoruz. Yeni kurpiyemiz geldi. Sigaramızı yakalım ve devam edelim. Umarım, diliyorum ki stressiz, keşke çift box'la yapabilsek. Ananı sikim çok korktum yani yapabiliyorum diye. Maç altı. Abi maç altı ya da herhangi bir beş. Hmm, şu kart şey olsa. Abi on üçü bu sefer hit atmak geçti içimden ya. Neden bilmiyorum ama. <clears throat> on altıya kalacağız. Umarım küçük kartı çekmişizdir. Yer büyüktür ve bir büyük kart daha çeker. Ananı sikim soft açtı. onlu çek. Boz. Boz soft'u. on dört yirmi dört. Güzel. yirmi dört ile patlattı. Güzel güzel. İyi ki şey yapmışız orada. Evet evet güzel güzel. üç bin dokuz yüz liraya çıktık. Şöyle Şunu yapabiliriz ya. Şunu şöyle yapabiliriz. Let's go. Güzel. ikide iki başladık arkadaşlar. Umarım bozulmadan devam ederiz. <clears throat> Şu üçü çekmesem bu arada kasa patlamıyordu. Vallahi patlamıyordu. O üç ara kartım oldu. Ne yapıyordu? on altı, on dokuz. Soft on altıyı on dokuz yapıyordu ve götümüze sokuyordu tabiri caizse. Sinek sekiz. Ananın amı. Üf. Baksana abi dönen sekizlere ya. Çok küçük döndü bu kart, blackjack olabilir. Tamam, blackjack değilmiş. Kaldık abi. Elimiz soft on dokuz. <clears throat> on dokuza dedik ki tamam okey kardeşim. sekizlere split attı. Yani hata üstüne hata bence. on dörde kart çekti. Bence o da patladı. yirmi yaptı, göt etti beni. Şu kart küçüktür ya. altı yedi. Abi soft sıkıntı ya. Tamam, vur şimdi onluyu. Güzel güzel. üçte üçte gidiyoruz arkadaşlar. Kasamız dört bin iki yüz liraya çıktı. Şöyle yapalım ya. Şunu yapalım. Devam edelim. Abi bir sağlam yan bahis ya. Vallahi bir sağlam yan bahis. Az önceki o, gerçi gördünüz mü bilmiyorum ama masaya tam oturduğumda arkadaşlar otuz altı katı gitti. Ben de niye değiştin amına koyayım? Oğlum yeni gelmedin mi sen? Ha. Sikerim ha. Hey. İpnelik yapmayın. Alo. Hadi abicim hadi hadi hadi. Seri seri oynat. Siktir olup gidelim hadi. Güzel gidiyoruz ya, üçte üç. Bozmasın. Sinek üç. Güzel, harikasın. Götümüze soktun. Bak. Okan katı on üç. Ha, Allah razı olsun. Götümüze soktun amına koyayım. Şu kart şuraya lazımdı. Şu on şuraya lazımdı. kırk katı vardı orada. Abi o bir çeksin de. Küçüğe döndü gibi ya. on dörde de hit attık. Bakalım. Hay ananı. Kalsak patlıyormuş kasa. Kalsak amına koyayım patlıyormuş kasa ama bilemezsin yani. Yerde dokuz varken on dört tabii ki de hit. Abi şunu yap diyor ya. Şunu bir el yap diyor ya. Vallahi yaptım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Abi bir sağlam yan bahis ya. Lütfen ya. Bir sağlam yan bahis amına koyayım. Her şey çok farklı olur. Vallahi çok farklı olur ya. Lan tamam. Abi var mı bir ver ananın amı. Ananın amı. Kalacağız abi. Mecburen kalacağız yani. Yapacak bir şey yok. Mecburen kalacağız. Şu kart küçük olsun diye dua edeceğiz amına koyayım. on altıya yani hiçbir şekilde hit atmam arkadaşlar. on altı bence şeydir yani, on yedi. on altı ile on yedi arasında benim gözümde hiçbir değer yok yani. Baksana abi çatır çutur patlatıyor.
Ya sabır, ya sabır. Vallahi bastım all-in'i. All-in'i girdik arkadaşlar. Sonumuz hayır olsun. Zaten üç tane aldın ya amına koyayım. Dördüncüyü sikmesen de. Abi mükemmel başlıyoruz. Niye böyle yapıyor anlamıyorum ya. Tamam. Blackjack ben hiç uzatmadan ver Blackjack'imi. Blackjack. Tamam. Tamam güzel. Mükemmel bir yerde şey yapmışız. Yükseltmişiz kasamızı. Tamam. üç bin iki yüz. Güzel güzel. Bayağı bir kâra geçeriz. O iki istersen otuz bir yap. Çek dokuzluyu amına koyayım. on altı yirmi yaptı. Vay amına koyayım. Neyse tamam. Şunu bir tur daha hakkı var bunun ya. Bunun bir tur daha hakkı var arkadaşlar. Sağlam bir yan bahis her şey çok farklı olacak ya. Sağlam bir yan bahis her şey çok farklı olacak. Yapar mısın sağlam bir yan bahis? Yapar mısın sağlam bir yan bahis? Üf, masa yine doldu taştı amına koyayım. İnşallah bunu takip edemem yani. Sinek altı abi şuraya verdi bir yüz yirmi beş kat izleyek. beş katı verdi. Sine. Abi saçmalamadan on istiyorum. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yanlışlıkla double attım. Ananı sikeyim. Aa! on, on ver. on ver. Ananı sikeyim. üç tane on, iki tane on, üç. Ananın amı. Lan patlat be. Patlat. Harikasın be. Mükemmelsin amına koyayım be. Senin var ya taşşağını yerim. Yanlışlıkla double attık. Kazandık amına koyayım. Mükemmelsin sen. Sen var ya mükemmelsin amına koyayım. Devam. Devam. Ananı sikeyim. Yanlışlıkla double attık patlattı be. Senin öpüyorum her tarafından. Adın ne senin hayatım? Bebeğim bir tanem. Adın ne? Delroy. Öpüyorum her tarafından. Taşaklarından öpüyorum senin. Oh. Ananı sikeyim. Rahatladım amına koyayım. Tamam. Ver blackjack ya da kız. Sinek. Sinek kız. Sinek kız. Tamam. Sıkıntı yok. Kaldık. Bu elde kazanırsak üç bin liraya başladık. Çıkarım ya. İki katını zaten gördük. Ya da bir rolantide bir el daha atarım. Sonra çıkarım ya. Bir yan bahis kovalama şekli. <clears throat> Ne yapacaksın? on dört yirmi dört mü? Tamam güzel patlattı. Kasamız yedi bin altı yüz lira. Aga şöyle bir yan bahis kovalamak açısından.
Bir rolanteli yaptık arkadaşlar. yedi bin lirada sabitlerim elimi. Bundan sonra da şey yaparım. Dediğim gibi arkadaşlar, şu mükemmel kazanç hatırına, şu mükemmel oyun. Aynen mükemmel oyun diyen var. Like'ınızı, aboneliklerinizi esirgemezseniz çok mutlu edersiniz beni. Zaten kesme kartı da geldi. Deste de değişecek. Ulan bir sağlam yan bahis be. Lan! Ananı sikerim. Ananı sikerim. Ananı... Ama ah. Ne olurdu biliyor musun? yirmi beş bin lira. Çok güzel olurdu. Buna kaldık aga. Bu zaten rolantelimdi benim. Abi yan bahis gelecek gibi mi? yirmi bir yaptı. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Cici bakın kendinize. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.